Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün BİM'e geldim ve sizler için süt ve süt ürünlerini çekmek istedim. Bakalım fiyatta ne gibi değişiklikler olmuş. Hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım neler varmış, hep birlikte görelim. Evet, ilk göstereceğim ürün şöyle tost e, peynirleri var. Aknas markasının tost peynirleri. Bunlar bir kilo oluyor. Fiyatları ise seksen dokuz lira. Kaan Bey taze kaşar peyniri var. Şöyle göstereyim sizlere. Onu da e, bir kilo e, pardon yedi yüz gram yedi yüz gramlık fiyatı ise yetmiş iki lira elli kuruş. Burada ise şöyle Özgürlük kaşkaval kaşar peynirleri var. Bunlar altı yüz gramlık, fiyatları ise altmış dokuz lira elli kuruş. Aknas e, tost peyniri var. Bu da beş yüz gramlık, fiyatı ise kırk sekiz lira elli kuruş. Bunlar yeni gelen ürünler. Burada ise Binvezir böyle taze kaşar peyniri var. Bu da beş yüz gramlık, fiyatı ise elli dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada ise Besel margarinler var. Bunlar da şöyle bitkisel kase margarinleri, fiyatları ise on yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Sole markasının şöyle margarinleri var. Bunlar da kase margarini, fiyatı ise dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada ise e, Ülker tereyağı gurme kaymaklı kase margarinleri, bunlar beş yüz gramlık, fiyatları ise otuz lira elli kuruş. Burada ise Kerem markasının böyle iki yüz milimlik, pardon iki yüz gramlık kaymakları var. Bunların da fiyatları yirmi üç lira elli kuruş. Yine Pervin markasının şöyle tereyağları var. Bunlar iki yüz elli gramlık böyle tereyağları, şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları otuz lira. Burada ise e, Kozalak Pervin markasının şöyle kozalak tereyağları var. Bunlar da e, üç yüz elli gramlık, fiyatları ise kırk dört lira elli kuruş. Burada ise İçim markasının şöyle iki yüz yirmi beş gramlık tereyağı var. Bu da e, fiyat otuz beş lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada ise Ayça markasının kahvaltılık tost peyniri var. Onu da sizlere böyle göstereyim. Bu da bir kilo oluyor. Fiyatı ise seksen beş lira. Burada ise Arpacı markasının taze e, bez tulumu var. Böyle tam yağlı bez tulumu. Bunlar da bir kilo oluyor. Fiyatları ise seksen dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada ise E, Vakıf Kebir İskenderoğlu e, top tereyağları var. Bunlar beş yüz gramlık, fiyatları ise altmış dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Yine burada Pervin markasının böyle bir kiloluk tereyağları var. Onu da sizlere böyle göstermek istiyorum. E, fiyatları ise yüz dokuz lira. Burada ise e, aç bitir peynirleri var. Gündoğdu markasının. Bunlar yetmiş beş milimlik, fiyatı ise on bir lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Böyle tost peyniri var. Böyle bir de e, tel peyniri var. Bunlar fiyatı dediğim gibi on bir lira yetmiş beş kuruş. Burada ise e, altın kılıç sade probiyotik kefirleri var. Bunlar da bir litrelik, fiyatları ise on, e, yirmi lira bir fiyatı var. Burada ise şöyle Dost markasının süzme peynirleri var. Bunlar tam yağlı süzme peynirler, beş yüz gramlık, fiyatları ise yirmi sekiz lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Burada ise yine Dost markasının şöyle bir kiloluk e, süzme peynirleri var. Fiyatları ise e, elli yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Bin Vezir böyle taze kaşarları var. Tam yağlı kaşarlar bunlar iki yüz yirmi beş gramlık. Fiyatları ise yirmi yedi lira elli kuruş. Burada ise Aknaz Gurme çedar peynirleri var. Bunlar da iki yüz gramlık, fiyatı otuz iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Aknaz markasının şöyle dilimli tost peynirleri var. Bunlar beş yüz gramlık, fiyatları ise kırk dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Bin Vezir böyle eritme peynirleri var. Bunlar da beş yüz gramlık, fiyatları ise elli dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Yine burada Bin Vezir tel, e, eritme tel peynirleri var. Bunlar da iki yüz elli gramlık, fiyatları ise yirmi yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Ekici markasının böyle taze beyaz peyniri var. E, tam yağlı beyaz peynir. Bunlar bir kilo oluyor. Fiyatı ise altmış dokuz lira elli kuruş. Burada ise Aknas markasının beyaz peyniri var. Bunlar da altı yüz elli gramlık, fiyatları ise kırk dokuz lira elli kuruş. Yine böyle Aknas markasının tam yağlı beyaz peyniri var. Şöyle göstereyim. Bunlar bir kilo oluyor. Fiyatları ise elli altı lira elli kuruş bir fiyatı var. Aknas markasının şöyle yedi yüz elli gramlık e, taze peynirleri var. Fiyatları ise kırk üç lira elli kuruş. Burada ise Beysan markasının eski kaşarları var. Bunlar da üç yüz gramlık, fiyatları ise kırk yedi lira elli kuruş. Burada ise kolot peynirleri var. Ee, bunlar da beş yüz gramlık, fiyatları ise elli altı lira elli kuruş. Burada ise klasik beyaz peynir var. Aknas markasının. Bunlar altı yüz gramlık, fiyatı ise elli beş lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Altın Kılıç klasik peynirleri var.
Ee, bir de böyle yemeli inek peyniri, bunlar e, her biri beş yüz gramlık, fiyatları ise elli dokuz lira elli kuruş. Burada ise Dost markasının bardak ayranları var. E, fiyatları ise iki lira yirmi beş kuruş. Burada ise Dost markasının böyle alt, altın e, sütleri var. Bunlar da bir litrelik, fiyatları on dört lira. Burada ise e, Dost markasının şişe ayranları var. Bunlar da bir buçuk litrelik, fiyatları ise on dört lira yirmi beş kuruş. Binvezir olgunlaştırılmış ezine inek peynirleri var. Bunlar da dört yüz gramlık, fiyatı kırk iki lira elli kuruş. Burada ise ezine keçi peyniri var. Olgunlaştırılmış. Bunlar üç yüz elli gramlık, fiyatı ise kırk altı lira elli kuruş. Do Yella markasının şöyle süt yağı margarini var. Bunlar da beş yüz gramlık, fiyatları ise yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruş. Aknas gurme inek peynirleri var. Bunlar iki yüz elli gramlık, fiyatları yirmi bir lira elli kuruş. Burada ise e, Dost markasının şöyle süzme yoğurtları var. Tam yağlı süzme yoğurtları. Fiyatları ise otuz iki lira elli kuruş. Burada ise Pınar markasının organik yoğurtları var. Bunlar da bir kilo oluyor. Fiyatı ise otuz iki lira elli kuruş. Burada ise Pınar markasının denge laktozsuz e, yoğurtları var. Bunlar da yedi yüz elli milimlik fiyat gramlık, fiyatları on sekiz lira elli kuruş. Yine böyle Dost markasının e, kaymaklı tava yoğurtları var. Bunlar da bir buçuk kilo, fiyatları ise otuz lira. Burada ise yemeli tulum peynirleri var. İzmir tulum peyniri iki yüz elli gramlık, fiyatları ise yirmi dokuz lira elli kuruş. Burada ise Aknas markasının e, gurme klasik inek peynirleri var. Fiyatı ise o, e, otuz dokuz lira elli kuruş. Bunlar beş yüz gramlık peynirler. Burada ise tam yağlı altın kılıç tam yağ eski kaşar peynirleri var. Bunlar yedi yüz gramlık, fiyatları ise o, e, doksan beş lira. Yine böyle e, Dost markasının beş yüz gramlık yoğurtları, fiyatı ise dokuz lira. Burada ise Pınar markasının taze kaşar peynirleri var. Bunlar dört yüz gramlık, fiyatları ise elli dokuz lira. Yine böyle Pınar markasının kaşarları var. Bunlar da altı yüz gramlık, fiyatları ise yetmiş beş lira. Ee, Aknas markasının böyle sepet peynirleri var. Ee, burada ise Mila Mihaliç peyniri var. Bunlar her biri iki yüz elli gramlık, fiyatları yirmi dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada ise bahçıvan çeçil peynirleri var. Bunlar da otuz iki lira elli kuruş. Bunlar iki yüz gramlık.
peynirler. Yine burada Pınar markasının süzme peynirleri var. Bunlar yedi yüz elli gramlık, fiyatı ise kırk dokuz lira elli kuruş. Pınar beyaz var. Tam yağlı taze beyaz peynir var. Bunlar üç yüz elli gramlık, fiyatları ise yirmi sekiz lira. Evet, burada ise e, Cumhuriyet dana parmak sucukları var. Bunlar yüz seksen gramlık, fiyatları ise otuz iki lira elli kuruş. Banvit böyle sosisler var. Şöyle göstereyim. Bunlar da üç yüz elli gramlık, fiyatları ise otuz iki lira elli kuruş. Burada ise Banvit tütsülenmiş e, çeddarlı pirinç sosisler var. iki yüz elli gramlık, fiyatları ise on yedi lira elli kuruş. Evet, burada ise Peysan e, tulum peynirleri var. Bunlar iki yüz elli gramlık, fiyatları ise otuz beş lira. Burada ise Ekici markasının böyle hellim peynirleri var. Bunlar da e, iki yüz yirmi beş gramlık, fiyatları ise yirmi dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada ise Bozova Gülhan Tepe peynirleri var. Antep peyniri dört yüz elli gramlık, fiyatı ise elli beş lira. Evet, burada ise Kerem markasının çubuk ve tophane peynirleri var. Bunlar da her biri iki yüz elli gramlık, fiyatları ise yirmi sekiz lira elli kuruş. Burada ise üçgen peynirler var. Bunlar da sekiz adet var içinde. Fiyatı on bir lira elli kuruş. Evet, Aknaz markasının şöyle krem peynirleri var. üç yüz gramlık, fiyatı yirmi iki lira elli kuruş. Yine böyle Aknaz markasının beş yüz gramlık krem peynirleri var. Fiyatları ise yirmi dört lira elli kuruş. Burada ise Pınar Labne var. Bunlar dört yüz gramlık, fiyatları ise otuz beş lira elli kuruş. Burada ise Pınar Labne üçlü olarak satılıyor. Her birinde yüz seksen gramlık. Fiyatları ise otuz dokuz lira elli kuruş. Kerem markasının şöyle labne peynirleri var. Bunlar üç yüz gramlık, fiyatları ise yirmi lira. Burada ise Kerem markasının taze peynirleri var. Fiyatları ise on dört lira yetmiş beş kuruş. Burada ise e, Pınar markasının e, kremaları var. Bunlar da e, fiyatlarını göremedim ama on bir lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı vardı. Lost markasının krem kreması var. Bunlar da iki yüz milimlik, fiyatı ise on dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Güney markasının lor peynirleri var. Bunlar yöreye göre değişiyor. beş yüz gramlık e, lor peyniri fiyatı ise on iki lira elli beş kuruş bir fiyatı var. Evet, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.